Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte makyaj malzememi kullanacağız. Böyle buradan sileyim. Bakın. Şimdi şundan sileyim mesela. Nasıl oldu? Şimdi kuşun yüzünden sileyim. Sonra diğer makyaj malzememize geçeceğiz. İş buraya. Nasıl oldu? Şimdi bu makyaj malzememi kapatayım. Kapatayım şunu şöyle. Şimdi diğer makyaj malzememi yine geçelim. Şimdi şöyle bir. Bu da bu uğraşıyormuş. Şimdi ilk hangisinden başlasam, şu sayıdan başlayayım. Aslında şu pembeden başlasam daha iyi olur. Bakın arkadaşlar. Sordum. Başka ne sürsem? Şimdi yüz ayak süreyim. Yiyeyim. Nasıl oldu? Çok güzel olmadı mı? Bunu da kapatayım. Bu birazcık çıkışı olmadı mı? Neyse, ben annemin makyaj malzemelerini kullanayım. Arkadaşlar, making sakın bir yere gitmeyin. Sürmeye başlayayım. Önce şundan süreyim. Şimdi kuş da siyah. Şunu şurada. Bakın, pembe renkte. En sevdiğim renk. Bakın. Nasıl oldu? Şimdi parfüm de siyah. Şunu şuraya koyayım. Çok güzel kokuyor.
Şimdi bunu da siyah açayım. Ve sileyim ağzımı. Birazcık daha sileyim. Nasıl oldum arkadaşlar? Göstereyim size. Bakın. Nasıl oldum sence? Çok güzel oldum. Koyayım.
Esila, neredesin anneciğim? Sesin çıkmıyor.
Arkadaşlar ben şunu şöyle kenara koyuyorum. Aşağı ben yüzümü yıkamaya gidiyorum.